Selam, ben geldim. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız her gününüz bir öncesinden daha güzel geçsin. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki mesajlarla e, devam ettiğimiz için bana ölü cilt hücrelerinden kurtulmak istiyoruz diye mesajlar geldi. Ben de malzemelerimi hazırladım. Şimdi bunun için toz şeker, Hindistan cevizi yağı, aloe vera jeli ve yeşil çay yaprakları kullanacağız. Şimdi şöyle, önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, normalde biliyorsunuz artık aile gibi olduk. Ben e, kendime de yapıyorum çoğu tariflerimi. Ama bunu yapmayacağım bugün. Yapmayacağım için de ben e, aloe vera bitkimin jelini çıkartmak istemedim. E, hazır kullanacağım ama sizin hazır kullanmanızı her zamanki gibi istemiyorum. Ben tarifi verme amaçlı bunu kullanıyorum size. Tamam, yüzde doksan dokuz aloe vera jeli ama ben tabii ki bitkisinden yanayım. Orijinalinden yanayım. Ona bakarsanız yeşil çayı da poşet hazır al- alabilirdim. Ama her zaman söylüyorum, her şeyin orijinali daha sağlıklı. Gidip hazır maskeler de alabiliriz. O yüzden lütfen evde bitkiniz varsa aloe vera jelinin orijinalini kullanın. Yeşil çaya geldik mi bunu da aktardan temin edebilirsiniz. Ve de çok uygun maliyette, cidden aktarda daha ucuz. Bu yapraklar şöyle göstereyim. Suda zaten bunlar açılıyor. Görüyorsunuz değil mi? Aktardan temin edebilirsiniz bunu. Alın. Hem zaten gün içerisinde muhakkak içmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bir bardak. Hindistan cevizi yağımı ben her zaman dışarıda tutuyorum. Kullanıma daha hazır ve kolay oluyor. Normalde donuyor biliyorsunuz, beyaz oluyor ya. Evet, şimdi vakit kaybetmeden toz şekerimiz de burada. Başlayalım. Şunu alayım. Sonuçta evet. Yine bununla yapacağım. Evet, şimdi bir yemek kaşığı toz şeker. Bir yemek kaşığı yeşil çay. Tam bir yemek kaşığı olsun. Kına gibi kokuyor yeşil çay. Eğer böyle aktardan alıyorsanız en güzeli budur. Ödemi de atıyor. Günde bir bardak içmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi bir yemek kaşığı aloe vera jeli.
Metal kullanmıyoruz biliyorsunuz. Ve Hindistan cevizi yağımız. Ne güzel bir koku ya Rabbim. Bayılıyorum ben böyle güzel kokulara, bayılıyorum. Evet, şimdi şunları iyicene akıtalım. Hı. Şurada jelimiz de kalmasın. Hı. Şimdi gördünüz. Sıralamayı benim yaptığım gibi yapın. Tamam mı? Şeker, yeşil çay, aloe vera jeli ve Hindistan cevizi yağı. Şimdi bu cildimizdeki ölü hücreleri temizleyecek, arındırıyor. Ne yaptık? Hepsinden birer yemek kaşığı kullandık. Şu şekilde karıştırmanızı istiyorum iyicene. Eğer cildinizi arındırırsanız, temizlerseniz yaptığınız maskeler daha faydalı olur. Makyajınız daha iyi oturur. Bazen cilt kusuyor makyajı. Çünkü ciltte nem eksikliği var, makyaj kalıntıları var, toz var, pislik var, sigara dumanı var, her şey var. Ama şu ölü hücreleri aldığınızda temiz bir tabaka çıkıyor. Bu maskenin amacı da bu. Ölü hücreleri temizlemek, arındırmak. Nasıl detoks yapıyoruz? Vücudumuzu arındırıyoruz. Cildimizi de arındırmamız gerekiyor. Şimdi bu kadar basit hazırlanması da. Şöyle yine her zamanki gibi elimi hazırladım. Cildinizi yıkıyorsunuz bu arada. Temiz kuruluyorsunuz. Her zamanki gibi temizlediğiniz gibi. Aldınız mı? Şimdi böyle cildinize ova ova. Çok da bastırmayın. Böyle ovuyorsunuz. Dairesel hareketler çize çize.
Bu, bunu devamlı yaparsanız siyah nokta oluşumunu önlersiniz. Sivilcelerin önüne geçersiniz. Çünkü cildinizi arındırıyorsunuz bütün pisliklerden. Şu yeşil çayların kaçmamasına dikkat edin, tamam mı? İyicene böyle yedirin. Kalı, ay nasıl güzel kokuyor. Kalırsa da e, bunu ellerinize de uygulayabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum. Kalan maskelerinizi ellerinize de uygulayın muhakkak. Hem böyle yumuşacık yapacak maske, maske durduktan sonra hem yumuşacık olacak cildiniz, elleriniz. Kalanı uygulayın böyle. Çok da faydalıdır. Bakmayın. Sürün her yere. Cildinizin ihtiyacı yoksa bile ellerinize böyle uygulayacaksınız. Sadece şu taneler var ya, bunu e, bir banyoda yapmayın. Mesela yatak odasınızda, yatak odanızda makyaj aynanız var ya, oraya oturup böyle aşağıdan yukarıya hep dairesel hareketler, burun üstlerinize, o siyah nokta olan bölgelere böyle ovalaya ovalaya, ovalaya ovalaya, tamam mı? Bu şekilde yapıyorsunuz. Kalanı ellerinize de yapabilirsiniz. Hem yumuşacık olacak, bebek gibi olacak cildiniz. Yaptıktan sonra farkına varacaksınız. E, bunu bu ovalama işlemi bitecek ya. Bittikten sonra cildinizde on beş dakika bekleteceksiniz. Tamam mı? Yağlar da etki etsin, beslesin, yumuşatsın. E, hassas ciltler kontrollü yapsın lütfen. Çünkü e, bunun içindeki yeşil çaylar e, ölü hücre tabakalarının gitmesine yardımcı olacağı için hafif kızarıklığa sebep olur. Tabii ki her zaman ne diyorum? Reaksiyon olur, kızarma, kaşıntı olursa yapmayın. Ama hani bunda birazcık ne olacak? Kızarıklık olacak. Çünkü ölü hücreleri götürdüğümüz için bastıracaksınız. Bakın böyle görüyor musun? Yani böyle tampon tampon değil, ova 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 dairesel hareketlerle yapacaksınız. Daha sonra bu, bunlar da böyle kalsın üzerinde. Yani net on beş dakikada bekli, bekliyorsunuz. on beş dakikanın sonunda ılık suyla, sonra da soğuk suyla yıkamanızı istiyorum. Cildinizde böyle bir yumuşaklık hissedeceksiniz. O yumuşaklığı hissettiğiniz için nemlendirici, eğer hani ciltten cilde göre değişir. Ben bunu yaptığımda benim cildim çok kuru olmasına rağmen ben nemlendirici uygulamıyorum. Çok da iyi geliyor bana. Yani cildimin temizlendiğini, açıldığını hissediyorum. Böyle bir temiz bir cildi hissedersiniz ya. Duştan çıkınca pembiş olur yanaklar, böyle bir beyaz gibi hissedersiniz. Bu maskeden sonra onu hissedeceksiniz.
Anlatabildim mi? Evet. Anlatabildim. Ben şimdi video bittikten sonra bunu komple uygulayacağım. Kalanı her istediğiniz her yere uygulayabilirsiniz. Bir zararı yoktur. Ama tabii oldu ki ciddi bir reaksiyon olduğu zaman hemen ılık suyla yıkayın. Bir daha yapmayın. Bu ölü hücreleri alıyor, akneleri temizliyor, cildinizi tertemiz yapıyor. Mis gibi de kokuyor. Yumuşacık da yapacak, bebek gibi de yapacak. on beş dakika bekleyin. Kalanı böyle benim yaptığım gibi ellerinize sürün. Tamam mı? Şu dirseklerde varsa sürün dirseklere. Her tarafı sürün yani. Çok iyidir. Tamam mı? Evet, tarifim bu kadardır. Bunu gerek duyduğunuzda yapın. Bu her zaman yapılabilen bir maske değildir. Devamlı yaparsanız cildinizi tahriş edersiniz. Hep ne diyorum? Kuvvetli maske bunlar. Şimdi e, bu karışım direkt ölü hücrelerin gitmesi için, cildi arındırmak için. Anlatabilir mi? Şimdi cildinizi böyle e, arındırmazsanız cildinize yaptığınız hiçbir şey işe yaramaz. Boşu boşuna maskeleri de yapmış olursunuz. Dün canlı yayında bir bayan dedi. Ben de de yapıyorum, fayda etmiyor. Ben de dedim cildini nasıl temizliyorsun? Hani bir nasıl ev işi rutinin var? Nasıl çorba içmeden hani ana yemeğe geçilmiyorsa gibi bu cilde de bir bakımı vardır. Yani bunun bir sıralaması vardır. Cildini neyle temizliyorsun? Nasıl yıkıyorsun? Temizlediğinde temizleniyor mu? Sana göre temizlenmiş olabiliyor. Makyajını akıtıyorsun. Bir bakıyorsun makyaj ama cilt öyle temizlenmiyor. Yani bunların e, doğru bir şekilde yapılması gerekiyor ki cildin daha sağlıklı olsun, nefes alsın, bu ölü hücrelerden kurtul, gözeneklerin sıkılaşsın. E sen cildini temizlemezsen e, pislikler gire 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 gözeneklerin de açılır. E, açıldıkça daha da açılır. Bu sefer delik haline gelir. E, sivilce olur, akne olur. E, ne olur? Cilt darma duman oluyor. O yüzden bunları hepsini doğru bir şekilde, bilinçli bir şekilde yapmanızı istiyorum. Sizi çok sevdiğim için bu kadar ayrıntılı da anlatıyorum. Ben elimden geldiğince zaten bütün bilgim dahilinde size yararlı olmaya çalışıyorum ama dediklerimi kale almanızı da istiyorum. Sizi de çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bu arada hep söylüyorum. Lütfen abone olduktan sonra benim sayfamda videolar yazıyor. O videoları tıklayın. Bütün videolarıma ulaşacaksınız. Ana sayfada üç dört tane videom var. YouTube bunu toparladı. Videolar bölümüne koydu hepsini. Ana sayfada hepsi görünmüyor, tamam mı? Bunu da söylemiş olayım. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.